Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla beraberiz. Ama bu sefer her zaman olduğu gibi yapmayacağım arkadaşlar. Ben bugün kulüp açmayı planlıyorum. Bir kulüpteydim. Bakın bu kulüpten çıkacağım ama çıkmadan önce buradaki herkese arkadaşlık atacağım. Yani kendim kulüp açacağım arkadaşlar. Bunun çok fazla arkadaşlık isteği varmış. Bunu attık. Attık. Bunu da zaten arkadaşım, yakın arkadaşım. Semih'e atalım. Deniz'e atalım. Onun da çok varmış. Gurur'un da çok var. Gong zaten atmışız. Deko'ya atmışız. Alfa'ya gönder. Ha, çok mu var? He. Buraya koydu atmışız. Tamam. Şimdi ben bu kulüpten çıkıyorum. Çıktım arkadaşlar. Şimdi ben ilk başta size oyuncu ID'mi göstereyim. Bakın oyuncu ID'm burada. Bundan bana abone olabilirsiniz. Bundan bana arkadaşlık istekleri gönderebilirsiniz. Kabul edeceğim arkadaşlar. Şu anda 26 arkadaşım var gördüğünüz gibi bakın. Siz bana arkadaşlık isteği atın. Ben kabul edeceğim. Şimdi bir tane kulüp oluşturacağız. Buradan rozetimizi arkadaşlar her zamanki klasiklerden bunu yapmak istiyorum. Kulübün adını, yeni kanalımın ismi Deniz 121 yapacağım. Hemen bakın. Deniz boşluk arkadaşlar. 121 121. Arkadaşlar açıklamaya kanalımı koyacağım. Yeni gelen bazı arkadaşlarım gelebilir. Onunla kulüplerime gelir. Kulüplerime gelen arkadaşlarıma abone olur musunuz diyeceğim arkadaşlar. Ve ilk gelen 3 kişiyi terfi edeceğim. Haberiniz olsun. Deniz Deniz dur bir dakika arkadaşlar. 121 dedik. Şuraya büyük harflerle abone diyelim. Bir dakika arkadaşlar. Bağlantı kesildi. Yeniden gireceğiz.
Hemen bağlanalım. 2 dakikalık bekleteceğim sizi. Video çıkmamış, tamam. Şimdi yeniden hemen bakın. Kulübümüzü buradan değiştiriyoruz zaten. Bu sarı kafayı yapıyorum. Bundan geç bunu. Sarı kafayı yaptım arkadaşlar. Buradan değiştir, Rusya değil tabii ki de Türkiye olacak. Türkiye, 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 Türkiye. Türkiye, Türkiye, Türkiye. Lan Türkiye yok. Ha. Yok, dur. Türkiye yok arkadaşlar. Arkadaşlar bulmam lazım ya. Türkiye, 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 Türkiye. Türkiye yok ya arkadaşlar. Türkiye. Al işte ya. Türk. Şimdi şuradan bir bakacağız. Türkiye arkadaşlar. Türkiye. Türkiye arkadaşlar. Kör oldum resmen ya. İkinci dakikalık videonun 4 dakikası gitti be. Şöyle bakalım. Peru falan var. Panama, Peru, Guray, Pakistan, Palo, Nani, Nigeria, Neherdas, Nevzat, Nambi, Nuru. İngilizcem biraz kötü. O yüzden böyle okuyorum. Türkiye yok ya. Bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Türkiye. Türkiye yok Allah'ım. Deli oluyorum. 200 tane konum yeri varken var ya. Türkiye yok ya. Acaba oyunu Türkiye'den kaldırdılar mı arkadaşlar? Japon var. Neyse bizim konumumuzu bilmesinler. Japon yapalım. Gereken kupa arkadaşlar 400 yapıyorum gereken kupayı. Katılım açık kapalı, sadece davetli açık yapıyorum. Kulübümüzün adını koyuyorum hemen. Kendi kanalımın adını Deniz 121 koyacağım. Boşluk.
121 dedik. Şimdi açıklama ekliyoruz. Açıklama ekliyoruz arkadaşlar. Deniz. Hemen şuradan sayılara gidelim. 121 K dur. L kanalı, bir dakika, kanalına arkadaşlar abone olmayı unutmuyoruz. Dur, şu aboneyi büyük yazacağım. Olmayı unutmuyoruz. Unutmayın diyorum. Unutmayın dedik ve tik diyoruz arkadaşlar. Şuradan yeniden bir Türkiye'yi aramayı deneyeceğim de Türkiye yok galiba. Ama şimdi bak sırayla bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum. Bak. Burada yok. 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 Arkadaşlar yok. Arkadaşlar yok. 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 Neyse, hemen şarjımız 15 kalmış. Oluştur dedim. Arkadaşlar şu anda kulübüme hiç gelen yok. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Tamam mı? Kulübe ilk gelen 3 arkadaşım ve 3 kişiyi, ama bana hem 3 kişi 3 davet atıp gelen, bana ilk 3 kişi davet atıp 3 kişi kulübe gelen arkadaşımı tarif ettirip başkan yardımcısı yapıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.